Adım Hakan Güler, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Global City arkadaşlar. Yılbaşı Özel adlı bir oyun arkadaşlar. 2020'de girmek üzereyiz. Yeniniz kutlu olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bak yılbaşı ağacı geldi arkadaşlar. Görüyorsun, yılbaşı ağacı geldi. 2024 özel arkadaşlar yılbaşı ağacı koymuşlar. Bakalım da Noel buz pateni pisti. Bunu yapmamız lazım valla. Bu yetmiyor. Evet arkadaşlar, bak buraya buz piste gelmesi lazım. Valla şöyle taraf bir şey yapmamız lazım herhalde. Buraya hepsi inşaat olacak. Şimdi ne? Aa, bunlar görevler. Aa, daha yapmamız lazım. Bak o taraf ev olacak bak arkadaşlar. Hepsini burada inşaat edebiliyorum. Ben şunu şuraya koysak abi. Şunu şuraya koymam lazım. Yetmiyor. Niye yetmiyor ya? Şu yetiyor mu acaba? Aa, bu güzelmiş. Aa, bu yetiyor. Ha, güzel bir tane şey inşa ettim. Aa, buz kulesi kurayım mı? Yetmiyor. Bak puan yetmiyor bize. Ha, bu ne? Yüksek bina kurabilir mi bu? Daha ne var? Ama şey gelmiş be. Bunu bayağı da oynamadım ya. Aa dur, ödüller gelmiş buraya. Bu ne? Aa, bunu toplayabiliyorum. Güzel. Hediyemizi aldık. Ha, daha ne var burada acaba? Aa, bir sürü görev gelmiş. Oo, ama da görev gelmiş ha. Bunu bayağı da oynamıyorum arkadaşlar. Bunu bayağıdır oynamıyorum. Aa, bu bitmiş. Aa, şey bitmiş galiba. Aa, bunu kurmak için 60 lira para olması lazım. Evet, şimdi. Aa, maden. Ne geldi şimdi bize? Aa dur, vizyon kulesini kurabilirim. Oo, aşağı yeni kule kuruyoruz. Yeni kule inşaat arkadaşlar. İnşa edelim. Abi bitmiş. Daha ne var? Aa, ben şunu kuramadım ya. Ha, aa, bu güzelmiş bak. Bunu kurabilsem. Aa, kurabiliyor muyuz? Kuramıyoruz bak. Bu arada şey eksik burada. Acaba bitince acaba ne olacak bilmiyorum. Yeni şeyler ama çok gelmiş be arkadaşlar. Bunu bayağıdır oynamıyorum valla. Unuttum oyunu iyice. Aa, 9 yetmiyor değil mi? 4 tane eksik. Vallahi 4 tane eksik arkadaşlar. 4 tane toplamamız lazım onda. Aa, bir de bir şey geldi. Ne geldi bize? Alalım bakalım. Ay şey çıktı ya. Güzel bir şey çıkmadı.
Dur şu gemiye bakalım. Hiç bunlara bakmadık ya. Lan şurada otobot gelmiş. Bu yoktu burada. Bunlar oyunda bayağı şey gelmiş ha. Bir de yani oyunda bayağı şey güzel şeyler gelmiş. Ha, bunu kurmak için bayağı bir şey gerekiyor bak. Bu buz pistini yapmamız lazım. Bayağı para istiyor bizden. Yakında yok. Ha, bu ne? Bunların çoğunu kuramıyoruz ya. Bunları nasıl para kasacağım ben? Aa, dur şunu kurabiliyor muyum? Aa, bir şey kurdum abi. Güzel bir şey oldu. Evet, yılbaşı teması. Evet arkadaşlar, tam tamına yılbaşı teması yapmışlar. Bunu kurmak için puan yetmiyor. Evet, tam tamına arkadaşlar yılbaşı teması gelmiş. Ben çok beğendim arkadaşlar bu sürümü. Daha hani şaştım ki ben. Aa dur, şurada bitmiş galiba. Burada galiba satamıyorum. Puan yetmiyor. Evet arkadaşlar, oyunda bu kadar güzel şeyler gelmiş. Yani ben de şunu kurmadım bak. Bunu kurmak için bir de bayağı şey istiyor bizden. Burası şey olacak. Opera binası olacak ama kuramadık ya. Bunları kuramadım ya. Oyun bayağı şey yani emek verdi ya. Emek veriyoruz oyuna. Vallahi burada hepsini ben yaptım arkadaşlar. Bunların hepsini ben yaptım şu an. Bayağı arkadaşlar emekten geçiyor oyun. Aa, bu ne istiyor? Bayağı şey istiyor ama yapamadık. Karşıya da şey gitmiyor zaten ama karşıya doğru gitmiyor bak. Köprü yapmam lazım. Havalimanına bakalım. Helikopter at. Ben bunu ben kurmuştum. Evet, başka bir şey yok herhalde. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Yenileriniz kutlu olsun. Videomuzu beğenmeyi, abone unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.